Yaslanma lan. Aa, Spleef. Bana ne gelecek? Hunger Games mi? Oy. Ana server'a bak be. Dolu. Ne oluyor lan? Ha? Herkes gidiyor. Kaç lan! Kaç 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 kaç. Oy. Aa. Of. O taka, taşa takılmışım. Git lan. Anam ne yaptım ben? <gasps> Neyse alayım alayım alayım. Koş koş koş. Hop. Of çok havalıyım be. Ana buna ne olmuş? Anam arı sokmuş, beni sokmasın. Kaç kaç. Haydi haydi. Kendi yoluma bakayım. Ana ortaya geldim. Döndük dolaştık ortaya geldik baby. Ana aa o da ne lan? Oha. Oo. Ana zombi tırmanıyor. Allah çıkamıyorum. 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 Oo, diamond alacağım. Diamond. Diamond. Ne yapıyorsun hey? Şşt, hey. Alo. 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 Duymuyor. Anam ne yapıyor? Ne yapıyor? İn in in. Ne oluyor lan? Öleceksin. Kır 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 kır. Allah. Kır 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 kır. Allah. Ha, dur lan dur dur. O benim arkadaşım. Kaçıl. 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 Anam demir kılıcı var. Aa. O ne la o? Ana kazmam gitti. Sağ ol. Gel gel. Haydi. Dur dur. Bir ok at. Allah. Üstte biri var galiba. Oo. Nereden bulmuş lan o oku? Ah. Ah. Başım. Ah. Hey, ölmemişim. Uhu, sapsağlamım. Ana kılıcı bırakmışlar. Mallar. Aa, oklanıyoruz, oklanıyoruz, daha oklanıyoruz. Uuu. Gel lan, gel lan buraya. Onu. Anam. Al kız iç. Sağ ol. Hop. İşte budur. Anam diamond. Diamond da diamond. Hoppa, hepsi bende. Bence git öldür. Aa.
Anam. Bakın orada bir yer var. Ha ha ha. İskelet vuramadı, daha vuramadı. Hop. Sağ ol. Hadi gelin. Hoppa. Oo, yapıştım lan. Orada yapıştı. Neyse boşver. Aa, chest. Dur. Sen burada bekle. Oo. Ha? Bir ses duydun mu? Allah. İki diamondle. Ha ha ha. Knockback beş, power beş mi? Uuu. He? O da ne? Aa! Ih, beni yenemezsiniz. Uuu. Aa, uuu. Aa, chest. Aa, bu da ne? Neyse. Ana blaze çubuğu. Ateş. Hu hu. Hu hu. Siz oraya gidin. Full da diamond oldum be. Aa, adam. Chest'e bakıyor, öldüreyim. O sayıyor bir de ya. Hop. Allah. Allah. Hmm. Deathmatch. Hayır. Hı? Deathmatch başlıyor. Hazırlanın, adamı öldürelim. Oo. Koşun. Ee, huya, huya. Beni unuttular. Oo. Ah. Hayır. <laughs> Gitti güzelim kız. Ben siz devam edin. Şapkanı çıkar lan. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Ne yaptım lan? Tek tek kaldık pampa. Ne? Gel lan buraya. Adam da güçlü çıktı ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere.